Dünyanın en büyük seri katili eğer bir bilgisayarı nasıl kullanacağını bilseydi belki de asla yakalanmayacaktı. Bir düşünün, şehirde tanınan hastaların güvendiği bir doktor aynı zamanda bir seri katil çıksaydı ne düşünürdünüz? Kurbanları onun dostları ve hastalarıydı. O ise hayat kurtarmak yerine kliniğini ölüm saçan bir tuzağa çevirmişti. Bu tıp dünyasının karanlık yüzünü açığa çıkaran Doktor Harold Shipman'ın hikayesi. İngiltere'nin Hyde kasabasında yalnızca otuz bin kişinin yaşadığı bu küçük ve sakin bir yerde tam yirmi üç yıl boyunca kimsenin fark etmediği bir dehşet hüküm sürmüştü. Doktor Harold Shipman iki yüz elliden fazla insanı öldürmesine rağmen şüphe çekmeden herkesin gözleri önünde seri cinayetler işlemeye devam etmişti. Eğer küçük bir hata yapmasaydı belki de asla yakalanamayacaktı. Peki insanları öldürmesinin ardındaki gerçek sebep neydi? Nasıl oldu da bu kadar uzun süre fark edilmedi? Ve en önemlisi polisin yıllardır süregelen bu cinayetleri tek bir anda açığa çıkarmasını sağlayan o kritik ipucu neydi? Harold Frederick Shipman on dört Ocak bin dokuz yüz kırk altıda İngiltere'nin Nottingham kentinde dünyaya geldi. Sıradan bir orta sınıf ailenin çocuğu olarak büyüse de onun içinde sıradanlığa sığmayan derin ve karanlık bir şey filizleniyordu. Çocukluğundan itibaren zekasıyla öne çıktı. Ancak onu asıl şekillendiren şey on yedi yaşında tanık olduğu bir vedaydı. Annesi ölümün soğuk gölgesinde yavaşça solarken ona en büyük teselliyi sağlayan şey morfindi. Acılar ilaçla silindikçe Harold'un zihninde başka bir pencere açıldı. Ölümü izlemek ama sadece bir seyirci olarak değil, süreci yönlendiren, kontrol eden biri olarak o an zihnine kazınan bir ritüelin ilk adımlarıydı. Yıllar sonra hastaların gözlerinde korkuyu ve teslimiyeti görmekten zevk alan bir doktora dönüşecekti. Doktor Shipman genellikle yalnız yaşayan ve oldukça yaşlı hastaları hedef alıyordu. Ölümleri şüphe uyandırmayacak kişileri özenle seçiyordu. Böylece cinayetleri uzun yıllar boyunca gizlemeyi başarıyordu. Hastalarına fazlasıyla zaman ayırıyor, evlerine gidiyor, onları sabırla dinliyordu. Kendini her an yanlarında olacak güvenilir bir dost gibi hissettiriyordu. Öyle ki bazı hastalar ona o kadar inanmıştı ki evlerinin anahtarlarını bile gönül rahatlığıyla ona teslim ediyordu.
Bu yaklaşımı sayesinde Doktor Shipman Heidi'de oldukça popüler hale gelmişti. İnsanlar onun yaşlılara yalnızca yardım ettiğini düşünüyordu. Kendini onlara adayan fedakar bir doktor olarak gösteriyordu. Ancak tüm bunların ardında bambaşka bir plan yatıyordu. Doktor Shipman hastalarının yalnız olup olmadığını, ne kadar mal varlıklarının bulunduğunu, evlerinin kime ait olduğunu ve akrabalarının nerede yaşadığını titizlikle öğreniyordu. Hazır olduğunda ise onları fark edilmesi neredeyse imkansız bir yöntemle öldürüyordu. Aşırı dozda ilaç enjekte ederek. Kurbanlarının çoğu seksen yaşının üzerinde olduğu için doğal bir ölüm gibi gözüküyordu. Bu kara düzen yıllarca sürdü. Yakalamayı bırakın, kimse ondan şüphelenmedi bile. Doktor Shipman kariyerine Heidi'den yaklaşık yetmiş kilometre uzakta olan Pontefract adlı bir kasabada başladı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında hastaneden ayrılarak Todmorden'a gitti ve Abraham Marot Tıp Merkezi'nde pratisyen hekim olarak görev yapmaya başladı. Ancak burada yaptığı işler de pek masum değildi. Bazı hastalarına yüksek dozda ağrı kesici reçete yazıyordu. Fakat bu sıradan bir ilaç değildi. Son derece bağımlılık yapıcı bir maddeydi. Asıl korkutucu olan ise Doktor Shipman'ın yalnızca hastalarını değil, kendisini de bu maddeye bağımlı hale getirmesiydi. Daha da kötüsü ihtiyacı olmayan hastalarına bile kasıtlı olarak bu ilacı yazıyordu. Bu ilaç hastaları kısa süreliğine iyi hissettiriyordu. Ancak gerçekte farkında olmadan onları bağımlı hale getiriyordu. Hastane yönetimi durumu fark ettiğinde Doktor Shipman'ı işten çıkardı ve doktorluk lisansını iptal ettirmek istediler. Ancak o bu engeli de aşmayı başarmıştı. Lisansının iptal edilmesini bir şekilde engelledi ve kısa bir rehabilitasyon sürecinin ardından olay unutulunca tekrar mesleğine döndü. bin dokuz yüz yetmiş yedide Heidi'ye yerleşti ve Donnybrook Tıp Merkezi'nde bir pratisyen hekim olarak çalışmaya başladı. Görünüşe göre her şey yoluna girmişti ama gerçekte bu onun için yeni bir başlangıçtı. bin dokuz yüz seksen yılına kadar burada çalışmaya devam etti. Bu süreçte ne uyuşturucudan vazgeçti ne de yaşlı hastaları öldürme fırsatını kaçırdı. Ancak cinayetlerin sıklığı bin dokuz yüz doksan üçte kendi kliniğini açıp şehirde iyi bir itibar kazandıktan sonra daha çok arttı. Uzun yıllar boyunca hiç kimse doktorun hareketlerinden şüphelenmedi. İlk şüpheler Mart bin dokuz yüz doksan sekizde Shipman'ın kliniğinin tam karşısında bulunan Brook Surgery Hastanesi'nde çalışan Doktor Linda Reynolds'ın fark ettiği bir anormallikle başladı.
Doktor Linda son üç ayda Shipman'ın kliniğinde on altı hastanın öldüğünü, oysa Brook Surgery'nin üç kat daha fazla hastaya sahip olmasına rağmen sadece on dört hastanın öldüğünü bildirdi. Şüpheler daha da arttı. Doktor Shipman'ın tüm hastaları öldükten sonra gömülmek yerine yakılmıştı. Oysa çoğu Hristiyan ölünce toprağa gömülür, yakılmayı tercih edenlerin sayısı çok azdır. Doktor Linda durumu fark ettiğinde Manchester Adli Tabibine detaylı bir rapor sundu. Buna göre raporda Doktor Shipman'ın hastalarının büyük çoğunluğu evlerinde öldüğüne dikkat çekiliyordu. Dahası kurbanların çoğu sandalyelerinde otururken hayatlarını kaybetmişti. Ve ölüm anlarında ya Doktor Shipman evdeydi ya da hemen ardından olay yerine gelip ölümü tespit ediyordu. Bu son derece sıra dışı bir durumdu. Ancak polis yaptığı ön soruşturmada somut bir delil bulamadı. Gerekli incelemeler yapıldıktan sonra dosya bir ay içinde kapatıldı. Böylece Shipman'ın ölümcül planı kaldığı yerden devam edecekti. Doktor Shipman soruşturmanın kapatılmasının ardından üç kişiyi daha öldürdü. Ancak artık yakalanacağı an yaklaşmıştı. Onun son kurbanı yirmi dört Haziran bin dokuz yüz doksan sekizde evinde hayatını kaybeden seksen bir yaşındaki eski Hyde Belediye Başkanı Kathleen Grundy oldu. Her zamanki gibi onu son gören kişi Doktor Shipman'dı ve ölüm sebebi olarak yaşlılık yazdı. Bu onun için sıradan bir vaka gibi görünüyordu. Ancak bu kez işler planladığı gibi gitmeyecekti. Fakat Kathleen'ın kızı Angela Woodruff annesinin gizli ölümünden şüphelendi. Çünkü annesinin vasiyetini bulduğunda tüm mal varlığının Doktor Shipman'a bırakıldığını gördü. Angela bir avukattı ve annesinin iki evi olduğunu biliyordu. Ancak vasiyette sadece bir evden bahsediliyordu. Bunun annesinin mal varlığını tam olarak bilmeyen biri tarafından yazıldığını düşündü ve bu kişinin Doktor Shipman olduğuna kanaat getirdi. Angela durumu fark ettiğinde hemen polise bildirdi ve yeni bir soruşturma başlatıldı. Kathleen Grundy'nin cesedi mezardan çıkarıldı ve otopsi yapıldı. Sonuçlar şok ediciydi. Vücudunda yüksek miktarda diomorfin bulunmuştu. Doktor Shipman bu durumu savunmak için Kathleen'ın eroin bağımlısı olduğunu iddia etti ve hastane kayıtlarında da bu bilgiyi yazdığını öne sürdü. Ancak bu açıklama polis için yeterince ikna edici değildi. Her şey artık Doktor Shipman'ın sonunu hazırlıyordu. Doktor Shipman hasta kayıtlarını bilgisayar ortamında tutmaya yeni başlamıştı. Fakat bilgisayarın bazı özelliklerini tam anlamamıştı. Doktor Shipman bir hastanın ölüm tarihinden önce hastayla ilgili bilgileri kaydederken bilgisayarda yapılan her işlem kaydın son düzenleme tarihini kaydediyordu. Yani Doktor Shipman bilgisayarda düzenleme yaparken ölen hastanın kaydına ölüm tarihinden sonra bilgi ekledi. Ancak bilgisayar bu düzenlemenin yapıldığı tarihi de kaydetmişti. Polis bilgisayardaki hasta kayıtlarını incelediğinde ölüm tarihinden sonra yapılan düzenlemeyi fark etti.
Bu Doktor Shipman'ın kaydın üzerinde değişiklik yaptığını ve muhtemelen cinayet işlediğini gösteriyordu. Bu ipucu cinayetlere dair güçlü bir şüphe uyandırdı ama tek başına yeterli bir kanıt değildi. Polis Doktor Shipman'ın cinayetlerine dair daha fazla kanıt arayışına girdi. Bir başka önemli delil buldu. Sahte vasiyetin yazıldığı daktilo. Kathleen Grundy'nin ölümünün ardından Doktor Shipman'ın kurbanının aleyhine olan sahte bir vasiyet yazdığı ortaya çıktı. Bu vasiyette Kathleen'ın tüm mal varlığını Doktor Shipman'a bırakması gerektiğini belirtiyordu. Polis bu vasiyetin yazıldığı daktiloyu buldu. Ancak dikkat çeken şey daktilonun Kathleen Grundy'nin evinde bulunmamasıydı. Oysa vasiyetin yazıldığı daktilo Doktor Shipman'a ait bir daktiloydu. Bu Doktor Shipman'ın olayla bağlantısını kuvvetlendiren bir başka kanıt oldu. Sahte vasiyetin yalnızca Doktor Shipman'a ait olan bir araçla yazılmış olması cinayetlerin arkasındaki planı ortaya çıkarıyordu. yedi Eylül bin dokuz yüz doksan sekizde Heidi'nin ünlü doktoru Harold Shipman tutuklandı. Haber yayıldığında daha önce yakınlarını kaybetmiş birçok kişi de onun hakkında şüphelerini dile getirdi. Polis on beş hastanın şüpheli ölümlerini inceledi ve hepsinde aynı paterni buldu. Hastalara ölümcül dozda diomorfin veriliyor, ölüm sebebi olarak yaşlılık yazılıyordu ve cesetler de yakılıyordu. bin dokuz yüz yetmiş beşten yakalandığı tarihe kadar Doktor Shipman'ın toplamda iki yüz on sekiz hastayı öldürdüğü kesinleşti. Ancak delil yetersizliği nedeniyle bu sayının iki yüz altmışa kadar çıkabileceği düşünülüyor. Doktor Shipman on beş kez ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı ve iki bin dört yılında hapishanede çarşafını demirlere bağlayarak intihar etti. Doktor Shipman'ın neden bu kadar çok insanı öldürdüğü hala net olarak bilinmiyor. Bazı uzmanlar onun psikopat olduğunu söylese de diğer bazı görüşler annesinin ölümünden etkilenip hastalarına aynı şekilde morfin vererek ölümlerini izlediği öne sürülüyor. Bu karmaşık ve korkunç hikaye hala birçok soru işaretiyle tamamlanmış değil.